Edirne'de yaşam hakkı savunucuları A Y M'nin Hayvanları Koruma Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair kanunun iptal edilmesi için eylem yaptı. Saraçlar Caddesi'nde düzenlenen basın açıklamasına çok sayıda hayvansever katıldı. Bazı hayvanseverler eyleme köpekleriyle geldi. Basın açıklamasını okuyan yirmi iki Dost Eli Derneği Başkanı Tomris Gizem Çokgezer, yasanın iptal edilmesini istedi.
iki Ağustos'tan itibaren yasanın teknik olarak uygulanması imkansız maddeleriyle beraber bakım evi olan tüm şehirlerde zaten dolu olan bakım evlerinin hayvanların barınaklarda tutulmasını emreden yeni değişikliklerle beraber tamamen dolu hale geldiği, kısırlaştırmaların ancak bakım evlerinden sahiplenilen hayvanların sayısına denk olarak kadar düştüğü, kanun ve uygulama yönetmeliğiyle beraber sahiplenmeye birçok engel getirildiği, bakım evlerinde yer açmaya çalışan belediyelerin hayvanları katletmesinin yoluna başladığı, veteriner hekimlerin meslek etiklerinin dışında çıkma, çıkmaya zorlandığı, bu süreçte valilerin sorumluluğu üzerin, üstesinde atma gayesiyle belediyelere yaptıkları sorumsuzca dayatmaların çoğaldığı, geçmişte katliam yapan belediyelerin tekrar katliam yapmalarının önünün açıldığı, çözüm üretmek isteyen belediyelerin ise dayatmalar karşısında eli kolu bağlı bir şekilde anlık reflekslerle çözüm ürettiği, üretmeye giriştiği, sonuç olarak popülasyonun arttığı her gün katliamlarla dolu bir altı ay geçirdik.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Geçtiğimiz altı ay bizlere hayvan nüfusunun durdurulamayacak bir şekilde artmaya başladığının göstergesidir. Bu süre içerisinde Ocak ayı henüz bitmediği için sayılmamasına rağmen başladığımız bugün e, bu yandan toplamda on bir bin yüz yirmi dokuz imza toplayarak meclise gönderildi. Bizler bir an önce bu yasanın geri çekilerek yeni bakım evleri kurmak yerine bu bütçeleri mevcut bakım evlerinin hastane gibi hizmet verebilecekleri şekilde veteriner hekim ve eğitimli personel sayısının arttırılması, tıbbi donanımların güçlendirilmesi, Türkiye genelinde nüfus bakılmaksızın bin seksen ilçe ve beldede köylere de hizmet verecek şekilde bir dönüm arazi üzerine kurulur, iki konteyner ve on iki bölümlük alanlardan oluşan uygulanabilir, sürdürülebilir ve düşük maliyetli kısırlaştırma ve ilk yardım ünitelerinin kurulması ve kısırlaştırılan hayvanların bir haftalık iyileşme sürecinin ardından alışık oldukları alanlara bırakılması, kısırlaştırıldıktan sonra yerine bırakılan hayvanların sü-, sürünc-, sürüleşmeyecek şekilde belediyeler tarafından tedbirlerinin alınması, tekrar alındığı yere bırakılamayacağı durumda olan engelli ve davranış bozukluğu geliştirerek saldırganlaşan hayvanların rehabilite edilerek barınaklarda bölgesel iyileşme alanlarına kurulması, Hayvan üretim ve satışı, terk etme ve şiddet fiillerinin cezai yaptırım getirilmesi, kamu tarafından yirmi senedir yapılan etkin denetimin merkezden sağlanarak yerel yönetimlerin görev ve sorumlulukların sürdürülmesine sağlanmalıdır.
Hak, hukuk, adalet!